Hayata başlayan sesini duydu bir derin sessizlikte çatlayan tohumların. Ve umudu kokladı, çekti ciğerlerine bir sonsuz nefes gibi tuttu öylece. İçini bir sevinç kapladı uçsuz bucaksız. Ürperdi denizler misali, şafaklar ışıdı dört bir yandan. Adı konmamış güneşler doğdu. Uzaklarda bir yerde bir başka sabah oldu. Sabahsız geceler bitti. Duydu sevginin sesini, ölüme gülerek gitti.
Deniz ol dalgan olayım, sahil ol kum olayım, martına kanat olayım, tüyünü diye boya.
Güneş de yoruldu dönüp durmaktan. Yine bahar gitti, yine yaz geldi.